Selamünaleyküm hocam. Almanya'da yaşıyorum.
Aleykümselam.
Darül Harp olduğu gerekçesiyle faiz çekmek caiz mi? Buradaki hocalar sadece ev almak için bu caizdir diyorlar. Sebep olarak da kafirin gücünü kırıyoruz diyorlar. Bu doğru mudur hocam?
Değil, doğru değil. Bir defa bunu söyleyelim. Doğru olmadığı ittifaktır. Nedeni şu. Nedenini söyleyelim. Er riba ve zina muharramani fil edyani kullaha. Genel kaide bunlar. Yani bir fıkıh kitaplarında değil ya, fıkıh kitaplarının efendim hükümleri bina ettiği genel kaideler vardır. Neye benziyor? Bu şuna benziyor. Matematikte toplama vardır. Yani bir insan efendim 2 artı 2 4, 2 kere 3 5, efendim 2 kere 4 6. Bu kadar işlemi ezberlemektense toplamayı öğrendiğin zaman, çarpmayı öğrendiğin zaman, bölmeyi öğrendiğin zaman bu bütün işlemleri yaparsın. 5 haneli, 10 haneli neyse artık. Yani bütün işlemleri yaparsın. Formülü öğrendin. Kimyada da aynı şeyler vardır. Mesela kimya bizle alakalı bir dönem o eğitimi aldık. Yani kimya dediğimiz işte elementler, farklı elementlerin bir araya gelmesi, farklı ürünlerin oluşması vesaire reaksiyona giriyor. Şimdi fıkıhta da riba, faiz ve zina muharramani haramdır fil edyani kullaha. Tevrat'ı aç, Tevrat'ta faiz haramdır. İncil'i aç, İncil'de faiz haramdır. Yani <clears throat> bu mesele efendim Darül Harp, Darül İslam, küfür diyarı, İslam diyarı, böyle bir mesele İmam-ı Azam Efendimizin şöyle bir efendim içtihadı var diyelim. Nedir o? İmam-ı Azam der ki bir Müslüman efendim dünyada adaleti ve otoriteyi sağlamak durumundadır. Efendim el cennet tahta zilali suyuf. Cennet kılıçların gölgesi altındadır. Ne demek bu? Yani kılıç mı? Hayır. Buradaki mesele şu. Kılıç otorite manasındadır. Yani Müslüman gücü elinde tutarsa kendi Osmanlı, kendi mahiyetindekileri bir tane fakir bırakmıyor. Kendi mahiyetine sığınan zimmi dediğimiz Yunanistan gözümüz burada 510 yıl Osmanlı mahiyetindeydi. Efendim onu himayesinde tuttu, huzur içerisinde yaşadı. Orta Doğu'daki mesela o Ürdün, Filistin toprakları, o Yahudiler vardı, Hristiyanlar vardı, huzur içerisinde. İslam, durun bakalım, huzur içerisinde yaşayın der. Kılıç, yani otoriteyi sağlarsan. Efendim, İslam topraklarının dışında olan mesela İngiltere, Osmanlı'ya haraç vermiştir. Yani yine orada huzuru sağlamaya. Efendim, saldırganlık yapma, adam gibi dur. İşte Osmanlı'nın bu otoritesi 1850'de sarsılınca bakabilirsiniz tarihe 230 milyon. Geçen bir tarihçi bunu daha yüksek rakamlarda söylüyor. Bunlar hakikaten belgelenebilenler. Belgelenememiş olanlar daha büyük rakamlara ulaşılıyor. Yani 3 tane Türkiye kadar Efendim dünya birbirini yemiş. Almanya, Fransa, Rusya birbirine girmiş. Neden? İslam'ın dur ya, iki günlük dünyada efendim gavurluk yapacaksın. Zaten ölünce cehenneme gideceksin. İnsan gibi yaşa der. Gerçekten böyledir. İmam-ı Azam ne diyor burada? Sen şimdi bu otoriteyi sağlarken karşında bir tane bir efendim zapt edemediğin bir gavur ülkesi var. Paraya da ihtiyacı var. Buna efendim devlet olarak para verilsin. Ondan biraz fazlasını alabilirsin. Onu efendim hakimiyeti altında tutmak için, yani borç alan emir alır meselesi. Şimdi benim üzüldüğüm taraf şu. Efendim buna fetva veriliyor. Bir dakika ya. Yani sen faiz alacaksan, bakın burada sözüm biraz seçerek söyleyeyim. Bana biri dese ki ben İsrail'e 1 milyon para vereceğim, 1 milyon 100 bin lira alacağım. Altına ben imza atarım. Tamam, ver o parayı, oradan o faizi al. Ben İngiltere'ye 1 milyar para vereceğim, 1,5 milyar olarak geri alacağım. Tamam, ben fetvayı veriyorum, altına imzayı atıyorum. Git al bakalım. Gavurdan para alamazsın. Senden para alıyor. Ya senden para alıyor. Yine seni sömürüyor. Vay, bunun fetvası var mı? Ya bu zilletten kurtulmamız lazım artık. Gavur anlamış bu işi. Avrupa'da faiz diye bir olay yok. İsrail'de faiz diye bir olay yok. Amerika'da 0.21'lerde geziyor. Ülkemizde 17 lira 18'lerde. Allah bu faiz belasından kurtarsın. Bu eşkıyalık bu. Başka bir şey değil. Japonya'da mı Ahmet? Eksi birlerde galiba. Adam senin paranı ben beklettim, bekçiliğini yaptım diye 100 bin lira veriyorsun. Bir sene sonra 99 bin lira. Senin paranı niye bekleyeceğim diyor. Ya gavur anlamış. Yani üzüldüğüm taraf şu. İslam aleminin içerisindeki gavurlar ne dünyaya yarıyorlar ne ahirete yarıyorlar. Ya hiç Avrupa'daki bakıyorsun gavur hiç olmasa ben dünyada rahat yaşayayım diyor. Bu bizim kanımıza dokunuyor. Adam hiç olmasa dünyada adam gibi yaşayayım diyor. Madem bu işi gavurluk tarafını seçtik diyor. Adam gibi yaşayayım diyor. Ahiret giderse gitsin diyor. Ama bakıyorsunuz ülkemiz olsun ülkemizin dışındakiler ne dünyaya yarıyorlar ne ahirete, zaten ahiret yok. Rabbim Celle Celaluhu bu bedbaht işlerden kurtar. Bundan sıyrılmamız lazım. Yani bundan sıyrılmamız lazım. Biraz sesimi yükseltiyorum. Bu gayretimden kaynaklanıyor. Üzülüyorum. Zillet 100 yıl oldu. Rabbim bu zilletten kurtarsın da şu faiz belasından vesaire ümmeti kurtarsın. Yani Müslüman burada devlet olarak, otorite olarak karşıyı sen hükümranlığını sağlayacak ve otoriteyi sağlama hususunda özel bir fetva verilmiştir. Yoksa bunu çok açık söyleyeceğim. Darül Harp şer'i bir delil değildir. Ona hüküm bina edilmez. Delil kitap yani Kur'an, sünnet, icma ve kıyastan çıkar. Darül Harp'ten hüküm çıkmaz. Yani Darül Harp diye şer'i bir hüküm, Darül Harp'ten dolayı bir hüküm çıkartamayız biz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de yaşadı. Burası küfür diyarıdır. Faiz al, zina et, kötülük yap, şunu yap. Böyle bir şey yok.
Orada da aynı şekilde Mekke müşrikleri ne diyorlar? Ey Allah'ın Resulü, sen hakkaniyetli, adaletli, fakiri, yetimi, muhtacı gözeten, kimsenin canına, malına, ırzına tasallut etmeyen Ebu Bekir Sıddık da bakıyoruz. Yani burası müşrik diyarıdır. Efendim aynı şekilde bütün her şey böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında 40 yıl yaşadı. Orada Müslümanlar da yaşadılar. Ama hakkaniyete dikkat edildi. Biz İslam'ı temsili kaybettik ya. Hocalar da maalesef milleti sürüklüyor böyle. Evvela telbisül hakka bil batılı. Yani batıla hak elbisesi giydirilmez. Batıl batıldır, hak haktır. Biz hak tarafta sağlam duracağız. Allah dileseydi dünyayı 1000 kat daha büyük yaratabilirdi. O zaman biz hak dairesinde sağlam duracağız. Güzel örnek olacağız. Yurt dışındaki arkadaşlarımıza, kardeşlerimize çok büyük vazife düşüyor. Yani öyle bir dirayetli durmalıdır ki gavuru insafa getirip dine, Allah'a hayran bırakmalı. Yani kendine özendirmeli. Mesele budur. Ve sonucu söyleyeyim. Osmanlı öyle bir yaşantı, ailesi hayran oldu, mahalle hayran oldu, çevresi hayran oldu. Baktı ki İslam kendi topraklarında kendisine hayran bırakacağı kimse olmayınca bu sefer Afrikalara gittiler, Avrupalara gittiler. Onları kendilerine hayran bıraktılar. Bütün meselenin özeti budur. Yani İslam alemi eğer kendinden nefret ettiriyorsa oturup bir düşünmemiz lazım. Ulema kendine bu kadar güldürüyorsa oturup düşünmek lazım. Nerede hata yapılıyor? O zaman hak adına doğru konuşmak lazım. Hakkı bu kadar pasifize etmek, efendim batılın maskarası haline getirmek bu talihsiz bir yaklaşımdır. Ben asla bunu kabul etmiyorum. Allahu İslam'ı ya'lu ve la yu'la. İslam yücedir. İslam'a böyle bir hükümranlık kurdurulamaz. Allah sonumuzu hayır eylesin.